Merhabalar İzmir'e Dair T V izleyicileri. Bu hafta sizlerle iki bin yirmi üç yılında gökyüzünde neler olup neler bitiyor ve bunun yeryüzüne yansımaları nelerdir, onlar hakkında kısa bilgiler vereceğim. Özellikle yıllık transitlerden bahsettiğimiz zaman bizim aklımıza gelen iki tane gezegenimiz vardır. Onların başındaki Jüpiter'dir. Çünkü Jüpiter bir burçta bir yıl kalır. Zodyak'taki serüvenini on iki yılda tamamlar. O yüzden genelde muhtemelen duymuşsunuzdur. Bu yıl şu grupların yılı, bu burcun yılı dendiği bir yıl olur. İşte onu belirleyen gezegenimiz de Jüpiter'dir. Jüpiter bir yıl içerisinde hangi burçta transit ederse biz o yılı şanslı burç olarak o burcun geçtiği yıl ilan ederiz. Yani önümüzdeki yirmi Aralık itibariyle Jüpiter'imiz Koç burcuna geçecek ve iki bin yirmi üç yılı boyunca Koç burcunda transitini devam ettireceği için bu yıl Koçların yılıdır deriz. Evet, bu vesileyle de bu yılın Koç burcunun yılı olduğunu, en şanslı burcun Koçlar olacağını da bu şekilde ilan etmiş olduk. Evet, Jüpiter Koç burcuna geçtiği zaman ne olur? Özellikle ateş grubu burçlarının, başta Koç olmak üzere tabii ki, ateş grubu burçların ve hava grubu burçların gökyüzündeki Jüpiter'den olumlu açı alacağı için onlar için de faydalı bir yıl olur, olumlu bir yıl olur. Özellikle Jüpiter Koç'tayken dünyadaki herkes için bir şeyleri başlatmak, yeni oluşumlar içerisine girmek çok e, olumlu sonuçlar verir. Evet, iki bin yirmi üç bizim için bir projeyi başlatmak, yeni bir oluşum içerisine girmek, eylem adımları almak için çok güzel bir yıldır diyebiliriz. Çünkü Koç öncü bir burçtur. O yüzden öncü bir burcun Jüpiter gibi şans, bolluk, bereket, büyüme, genişleme ve saadet temsilcisi olan e, gezegenin ev sahipliği etmesi tüm e, insanların hayatında bir şeyleri başlatması noktasında avantajlı olmasına vesile olur diyoruz. Evet, Jüpiter'in Koç'ta olması bu anlamda bizim için, e, tüm insanlık için, ülkemiz için, dünya için yeni oluşumların, başlangıçların olumlu e, sonuçlar doğurmasına vesile olması diyebiliriz. Diğer yandan biz bir yıl içerisinde etkisini ağırlıklı olarak hissedeceğimiz yavaş hareketli gezegen olan Satürn'den bahsetmemiz gerekir. iki bin yirmi üç yılı içerisinde yedi Mart itibariyle Satürn gezegeni artık Kova'daki transitini tamamlayıp Balık burcuna geçecek ve artık balıklar için yeni bir dönem başlayacak. Tabii ki bu sadece balıkları ilgilendirmiyor biliyorsunuz. Gökyüzünde olan herhangi bir hareket tüm canlıları ilgilendirir. O yüzden yedi Mart'ta Satürn'ün zamanı yöneten gezegen olarak kabul edilen Satürn'ün Balık burcuna gelmesiyle beraber bizim hayatımızda da etkilerini görmeye başlayacağız. Özellikle balıklar geçtiğimiz dönemde kovalar ne ile imtihan edildiyse ağırlıklı olarak bu sefer bayrağı balıklar almış olacak ve kovaların geçtiği süreçten balıklar geçmiş olacak. Biz Güneşi Satürn'e kavuşumda olan insanların hayatlarının en zorlu ve en verimli dönemleri olarak değerlendiririz. Bu anlamda Satürn imtihanlar gezegeni olduğu için balıklarda bir imtihan süreci söz konusu olacaktır. Bu imtihan sürecinden olumlu etkilenecek olan gruplar su gruplarıdır. Çünkü onlar güneşlerinden Satürn'e yüz yirmi derecelik açı almış olacaklar. O yüzden altmış derecede toprak grubu alacağı için iki bin yirmi üçte e, su gruplarının ve toprak gruplarının Satürn'den alacakları olumlu açılar sayesinde olumlu bir yıl olacağını söylememiz mümkünken ama Jüpiter'in de Koç burcundaki transiti sayesinde de ateş gruplarının ve hava gruplarının da destek alacağını söylemek mümkün. Şimdi burada önemli bir mesele var. Balık zodyağın son burcudur ve sonlanmaları temsil eder. Sonlanmaları temsil etmesinden aynı zamanda bir doğumu da temsil eder. Doğumu da temsil etmesinden dolayı Satürn'ün on ikinci evinden geçmesi demek zodyakta gökyüzünde artık bazı konularda dünyayı bazı yeni başlangıçlar bekliyor demektir. Sonlara geldik. Birçok şeyin sonuna geldik. Artık e, imtihanını e, başarıyla tamamlayanların e, güzel ödüller alacağı ama Satürn'ün bizden beklediği o dürüstlüğü, çalışmayı, gayreti, sabırı, iradeyi ortaya koymayanların, ona muhalif tavır sergileyenlerin ise e, artık bu yaşamda son iki buçuk yıl içerisinde büyük hezimete uğrayacaklarını, sonlanacaklarını ve kaybedeceklerini söylemek mümkündür. iki bin yirmi üç artık son düzlük, son çıkış diyebiliriz. Köprüden önce son çıkış diye bir tabir vardır. Evet, kötüler için iki bin yirmi üç son, köprüden önce son çıkışı temsil ediyor. Ya akıllanırlar, gerekeni yaparlar. Satürn'ün o irade isteyen, o dürüstlük isteyen, e, güven isteyen e, tavrı benimserler ya da artık e, kaybetmenin e, hüznünü, hezimetini yaşarlar. Evet İzmir'e Dair T V izleyicileri, iki bin yirmi üç yılının gökyüzü mesajları bu şekilde. Hepinize hayırlı, uğurlu, bereketli, kıdemli, başarılı, aşk dolu, mucize dolu bir yıl olması temennisiyle.